Bak bak anneye bak.
Evet.
Bakayım.
Evet.
Oo, çok güzelmiş burası.
Hadi gidelim.
Hadi dolaşın, ben de peşinizden geleyim.
Emir buraya çok zor, tehlikeli. Deniz altındayız.
Gemileri de varmış. <laughs> Emre bak buraya da çıkın.
Nereye?
Bak o tarafa da çıkın. Geç o tarafa hadi.
Nereden? Burada.
Buradan bak, buradan gelirsiniz. Buradan çıkarsınız hadi. Gidin ben oradan.
Oradan çıkamayız.
Sen gel, ben çıkarsın gel.
Ben
Emre. Buradan da gidebilirsin. Dene. Emir gel. Korkma. Hadi. Suna teyze elini tutar mısın?
Abi ben oradan
He, evet.
yapabiliyorum.
Yapabiliyorsun. Evet benim oğlum.
Nerede?
Suna teyzesi buradan geçmek istiyor. Gel burası daha büyük Emre, gel buradan geç.
Arkadaşlar çok zor.
Heh, gel bakalım.
Allah'ım.
Hadi Emre git oradan geç bakalım. Emir bana bakın. Bana bakın.
Bizi burada resmimizi çeksene Emir. Kayacağım.
Emre bakayım.
Yunus Kale.
Ucu evet. Evet ucuna çık. Evet.
Açar.
Babası gel buradan tut. Gel baban tutacak, sen çık gel.
Nereye?
Gel burada korkusunu yensin. Hadi elinden tut.
Gel elini tutayım gel.
Gel Emre. Yunus Emre.
Hayır oradan gelsene içeride. Bak gel buradan geçsene de.
Gel. He, buradan gidecek.
Gel ben elini tutacağım hadi gel. Bak buralara tut.
Geç yardım et.
Elini tutayım. Ha, bir şey olmaz, bas öyle aferin.
Evet.
Buraları tut.
Evet.
Aferin.
Aferin. Evet.
Hayır, kırılmaz. Hayır, bunlar çok sağlam.
Vidalı hepsi sağlam.
Hepsi vidalı. Bak koşabilirsin. Hızlı da gidebilirsin.
Hayır.
Dur sallayayım seni.
Dur korkut. Evet. Bir tane daha gel geç buradan. Emir. Emir. Emir bakayım.
Hayır.
Beni güzel çekiyor.
Burada.
Bir yeter.
Emre oradan düşersin.
Dur kaydet.
Baba.
Babası.
Ben buradayım.
Hadi gel buradan yürü gel.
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 Çok korkuyorum.
Ben seni tutarım gel.
Çok mu korkuyorsun?
Elini tutarım gel.
Evet.
Gel.
Baba elini tutacak gel.
Hayır.
Gel. Bak abi de geldi abi de. Emre. Nereye gitti çocuk?
Emir.
Bak abi şimdi buradan geçecek. Emre. Bak göster Emir'e buraya.
Ha? Hadi sen geç, kardeşin de geçecek.
Emir bak. Dikkatli izle abi.
Sallama. Evet.
Bak hadi sen de gel.
Ben istiyorum. Bu sağlam Emir, sağlam. Ben oradan geçiyor yani. Ben oradan çok korkuyorum. Yine bana
Kaydıraktan insen.
Gözünü böyle yapsana.
Emir kaydıraktan in. Kaydıraktan in. Ha Emre çık oradan evet. Çık evet.
Survivor.
Emir nereye gitti?
Buradan geç.
Emre. Buradan gel geç. Gel buradan da geç. Emre bakayım. Dümen mi o?
Hani baba. Baba ben buradan çıktım hiç düşmedim.
Tamam gel buradan da geç bakayım. Yunus Emre buradan da geç.
Oh.
Korkulacak bir şey yok hadi o.
Sağlam.
Evet.
Gel buradan gel. Gel buradan gel.
Abi ya taklaya geldim ya.
Emre bana bak burada.
Survivor'ı ben kazandım.
Evet.
Anne Survivor'ı ben kazandım.
Evet sen kazandın. <laughs>
Hayır. Evime gidiyorum.
Geç bakalım hadi buradan. Evet yavaş. Aferin.
Gel. Oradan gel gel.
Gel buradan da geç Emre şimdi. Kaydırağa bineceksin.
Tamam. Sağ elini tut. Al.
Köprüler kırılabilir.
Hayır. Kırılamaz. Bak gördün mü?
Hayır.
Players ama çok prolar.
Hadi Emir buradan da geçebilirsin.
Hadi buradan da gel. Burada da baba tutsun eli. Tamam.
Aferin.
Buraya tut bak, buraya tut.
Abi bak. Ablam gibi sallamıyorsun.
Geç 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 geç. Evet.
Gel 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 gel.
Evet evet. <laughs> Tamam. Kalk kalk. Kalk.
Yavaş çık, tamam mı? Buralara bak. Bak buralara.
Tamam. Hadi gel.
Tamam.
Hadi gel kaydıraktan geçersin. <laughs> Hadi gel. Evet. Hadi kaydırak. Gel buraya, gel buraya. Aferin. Aferin. Bak anne. Bak anne.
Oha nasıl şey yapmadı?
Tamam hadi kaydıraktan da in bakayım.
Abi.
Emir kaydıraktan in. Emir bak orada kaydırak var.
Bak orada kaydırak. Bak orada kaydırak var.
Kaydıraktan in, sen korkuyorsun ya.
Baba. Ben buradan burada yerde rampa vardı, buradan çıkabildim.
Oradan ininden kaydırak var. Abisi kaydırağı gösterirsen.
Hadi bakayım oraya. Hadi. Allah.
Kardeşini tut.
Gel. Buradan gel alttan.
Eğlendin mi sen bugün Emre? Çok mu eğlendin? Hadi el salla bakalım. Emir, Emre hadi el sallayın.
Bay bay.
Bay bay. Emir el salla.
Anne bu evin içinde çeksene beni. Bay bay yapalım orada.
Evin içinde. Gel. Koş bakalım evin içinde. Çekeceğim sizi, hadi gelin. Oradan kardeşin inemez Emre, gel.
Ben inebilirim.
Emir kaydıraktan in gel. Emir. Emir kaydıraktan in gel.
Anne gel. Anne şu cama da şu.
Tamam, cama mı geleyim? Bekliyorum. Hadi. Aa bak şuradan şuradan. Heh. Evet, bay bay.